Herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi Argus'la birlikte oynuyoruz yeniden. Argus'la hızlı şekilde X P koridorunu ilerleyelim. Bakalım neler yapacağız. Yani bu videoda da Argus'la bir şeyler yapmayı düşünüyorum. İnşallah M V P olabiliriz. Şu an önümde kimse yok. Harbi niye kimse yok lan? Genelde orada birileri olurdu. Ana harbi kimse yok lan, çok iyi. Hızlı şekilde kasılabilirim. Tamam, bu adamları hızlı şekilde tokatlayalım. Şu minyonların hepsini alalım. Bütün levelleri kasalım. Aa geldi. Bu ne biçim bir karakter lan? Bu ne böyle? Ha gördüm gördüm. Çok tuhaf bir hero lan. Tipe bak. Aynı diş fırçasına benziyor. Görsem var ya çok komik. Adam bir level ama bana sağlam vuruyor bu arada. Ölmem lan ben bunu keserim ha. Aa, ölüyorum ölüyorum. Vurma lütfen. Çocuklarım var. Ben bu adamı nasıl alacağım ya? Bir destek. Ecin kafama çıkabiliyor mu ya? Bu adam alacağım lan ben. Ananı satayım, alamadım, kaç. İmdat. Badan kim bizim takımdaki ya? Ha şu eşekmiş. Tanımıyorum. Undertaker. Helal. Undertaker alsana adamı. Alamadı ya. Vallahi manyak. Tamam üç level olduk temiz. O adam canı hiç yok, alırsın. Tamam sen gidebilirsin, yeterli. Teşekkür ederiz. Bir canı, can at sonra git. Teşekkür. Oo senin içinde durumun için can veriyor. Bu kuleyi indirmemiz birazcık uzun sürecek. Hadi. Kaplumbağa Kaplumbağa kestiğimizde bize ne veriyordu? Altın veriyor değil mi? Bir de kalkan veriyor. Tamam kaçtık. İki tane adam geldi lan buraya. Vay anasını, adam beş level olmuş. Korkuyorum. Be, oğlum üç kişi geldi buraya, ne oluyor? Bütün herkes buraya intikal et. Vallahi gelen giden hepimiz üstümüze geldi lan bu. Aha aşağıda. Aha saldırıyoruz şu an. Bakalım kim kimi yerse aslan. Korktum biraz da. Ecin buraya gelmen lazım Ecin. Ama üç kişi var burada. Benim ultim açık. Ultim açık da hiçbir işe yaramıyor işte. Rafael'i tuttum. Gel lan buraya. Gelin lan. Eşref Tek. Buraya gelin. beş level oldum. Alırdım ikisini de ya. Hala iki tane adam var burada. Yok şu an gelme. Minyonlar yok ya, bir şey yapacağımı sanmıyorum. Abi bu adam üste gidiyor ya. Korktu anasını satayım. Neyse. Ben buradaki minyonları alıp level kasayım hızlı şekilde. Ölün beyler, ölün. Öl öl. Tamam bu da öldü. Seni de keselim. Öl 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 öl. Şu an kimse yok, bana gelmene gerek yok. Tamam minyonlar girdi içeri. Kuleyi alır mıyız? Bakacağız. dört bin canı var, alırım herhalde ya. Ben kimse yok zaten önünde derken geldi yine bu eşek. Yani gelmesen şaşardım hıyar. Badang. Tamam gelirsen güzel bir çatışma yaşayacağız Badang. Gelir misin acaba? Yine mi üste gidiyor ya? Korkak. Bu arada bizim takım kaplumbağayı aldı. Geldim hacı hadi. Şu an gelme, ben bu adamı alırım hissediyorum. Ama çok fena kaçıyor ötlek ya. Bak canını indirince kaçıyor hıyar. Şimdi seni var ya. Abi bu herif o kadar korkak ki. Bir şey demek istemiyorum. Gelmiyor üstüme ya eşek. Canı yine bitti bunun. Abi şuradaki minyonları almaktan sıkıldım ama ha. Ben gerçek bir katliam istiyorum. Kendi kilimi almak istiyorum. yedi level oldu. Şu içine gireyim de ben seni tokatlayayım kanka. Geldim. Ya vallahi döveceğim şimdi seni. Yardım. Yardım. Ananı satayım. Ölüyor. Adam mum adam mumyaladı beni.
Ulti açtım. Lan canım yok ki. Aa, hayır. Kule vurdu. Eyvallah, teşekkür ederiz. Daha da verebileceğim mi? Ha, sen manalara çalışıyorsun değil mi? Aha iki kişi geldi. Ben kaçayım şöyle çıtırdan. Tamam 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 beklerim. Tamam hızlı şekilde bir şeyler yapacağız şimdi. Canımız yok ama. Tamam durayım ben şöyle. Tamam sekiz level olup ultimi de açacağım şimdi de. Ya bir türlü çıkamadık şuradan ya. Aha. Ya kulenin içine giriyorum işte. üç kişi de oldular. Aha şimdi patates olduk. Şimdi net patates. Bak şurada da Mia tek başına ha. Kimse bakmıyor ya. Yeniden doğduk. Hızlı şekilde az önceki side'ımıza gitmeye çalışıyoruz. Badang ölecek. Öl. Öl artık Badang. Öldü. Helal. Tamam hızlı şekilde gidiyoruz. Oradaki artık kuleyi alacağız. Bu arada yeniden kaplumbağa olmuş. Kaplumbağaya gitmek isteyen varsa buyursun gitsin. Badang ne ara ölüyor doğuyor. Tamam. Şimdi alacağız. Şey yapıyor değil mi? Diriliş atıyor. Tamam burayı da indirdik. Oy burada bayağı bir adam geldi. Korktum ben, kaçıyorum. Kaç, kaçamıyorum. Beni duvara aldı. Ecin help. O zaman saldırıyorum bakalım ne olursa. Ama kaç. Ya hayatımda gördüğüm en korkak adam ya. Vuruyor vuruyor geri kaçıyor nasıl satayım. Ya öl artık. Öl. Kafayı yiyeceğim. Ölmüyor hıyar ya. Tamam sen aldın güzel. Onu alabilir misin? Kırdım ben oraya, alırsın. <laughs> Üste gitmeye çalışıyor salak. <laughs> Evet yeniden doğduk. Yeniden o tarafa doğru gidiyoruz. Yani artık bir şeyler yapmam lazım. Gidiyorum gidiyorum. on level oldum. Adam kaç level? Tamam hepsi on level. Badang da on levelmiş. Badang buraya gelir misin kanka? Gel de bitirmemiz gereken bir iş var. Ecin burada Badang var bu arada. Buraya yardım. Ecin buraya ya... Ne diyorsun, saldırayım ben şu hıyara. Ben ölüyorum. Sen de vuruyorsun değil mi benimle birlikte? Kaçıyor ya. Yemiyorum ötlek ya. Kaçamıyorum. Ah be. Kara geceler. Ya oğlum bu nasıl bir karakter? Evet arkadaşlar sonunda Badang abim gitmiş kulemizi yıkmış. Ben onu şimdi kafasını kıracağım. Yani gidiyoruz saldırmaya da bakalım ne yapabileceğiz. Her saldırdığımızda gidip geri kaçıyor korkak herif. Evet şu minyonları çat çat alalım. Level kasalım. Bu arada Lord'u alalım mı? Lord baba bize bir şeyler yapar. Ama bak hepsi şu an ana kulenin orada ha. Hadi ben gelen minyonlarla birlikte buradaki kuleyi almaya çalışacağım bakalım. Hadi kanka öl. Öl öl. Ya yine geldi oğlum, ben bunu vallahi döveceğim ya. Lord'a mı gidiyorsunuz siz? Kim kime saldırıyor, ne oluyor? Oğlum Lord yer değiştirdi, o nasıl oldu? Aa vay ana dedim Lord yanımdaydı, bir baktım Lord yok. Abi hadi hadi. Öl kanka. Tamam öldü. Lord'a dalayım mı? Aha dur dur beyler, Badang aldı. Badang kuleleri alıyor. Ümünü sıkacağım şimdi ben onun. Tamam sıkıştıracağım, ben de aşağıdan geliyorum. iki saniye. Ümünü sıktım. Ya nasıl yine kaçıyor ya. Ödlek herif ya. Bak geliyorum. Hadi alacağım. Ulti açtım. Abi araya aldılar dört kişi. Ölmedim de. Öleceğim ama herhalde imkansız. Evet arkadaşlar bu sefer maçı döndürmek için son bir şansım var bence. Şuradan gidip bu kuleyi indirirsem bence ana kuleye ulaşır ve bir şeyler yaparım gibi hissettim. Çünkü şu an önümde zaten kimse yok.
Ve üç tane de rakip ölmüş. Karina var lan. Karina'nın leveli kaç? on dört, ben kaçtım. Niye dur dur help atacağım da Karina var orada, haberin ola. O adam max. Seni tokatlayacaklar orada, haberin ola. Ben bari gidip pustum lan ben.
Adamları tutuyor ya.
Çimende pustum, kimse de görmüyor. <laughs> Şuradaki minyonları kesersem çok güzel olacak. Dörtlü şekilde grup halinde geziyorlar. Tamam, on üç level olduk. Evet, Lord'la birlikte kuleyi alacağız inşallah. Hadi siz de peşimizden gelin. Oğlum şu an çok tehlikede gibiyiz ya. Önümde çank çank mı öyle tuhaf bir şey var. Üste niye gidiyorum ben? Ben bence Lord'a yardım edeyim. O zaman benim bir taktiğim var. Şu şekilde comeback atayım ben de. Oğlum beni nereden görüyorsun? Oo, evet paket oldum arkadaşlar. Kaçar mıyım? Kaçar mıyım? Kaçamadık ya. Evet arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi şu an ana kuleyi de kesip oyunu bitirecekler. Hadi bitirin artık. Bitti mi? Nasıl hayır? Tam koşarak geliyoruz. Hadi. Kulenin, ana kulenin canı hiç kalmadı ve oyunu bitirmeye doğru koşuyoruz. Zaten oyunun en güçlü adamları şu an ölmüş. Aha diriliş attı. Karine. Karine sıkıntı çıkaracak. Koş. Bitir. Aa, üç saniyem var. Saldırayım mı? Direkt gireyim mi kulenin içine? Aha şu an. Oha bu nasıl bir hasar? Çok fenasal bir hasar veriyorlar.
Hayır, geri çekil önce.
Peşimden koşa koşa geliyor ya. Anasını satayım ben bu var ya burun. Ben bu badangı döveceğim yemin.
Ama niye giriyorsun?
Vallahi. Evet arkadaşlar yeniden doğduk. Bu sefer bir şeyler yapmamız lazım. Oyunu zaten alacağız ama hızlı şekilde almaya bakıyoruz. Yani inşallah hızlı şekilde alırız. Her taraftan açıldık ve oyunu almak için adamları sıkıştırmaya çalışıyoruz. on beş level olacağım bu arada. Şu adamları alırsam minyonlar ölün kanka. Minyonlar ölün. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Geliyorum geliyorum. Bir geliyorum. Bekle bekle.
Ne geliyorsun? Hepimiz öldük.
Siktir git oğlum.
E tam nereye gideyim?
Kuleleri al.
Oo adamlar şu an Lord'u alıyor bu arada. Ben pustum burada. Siz hepiniz Eşref Tek. Gidiyorum. Hepinizi öldüreceğim. Tamam şu an minyonlarla birlikte savunmaya geçtik. Adamlar comeback atacak anasını satayım. Abi her taraftan sıkıştı. Ben şu pantolonu da satayım.
Lord gidiyorum abi.
Tamam bunu aldık. Başka ne alınır? Arkadaşlar geliyorlar her taraftan. Ya ben bence gideyim. Ne diyorsunuz şu sol üstte?
Ya saçmalama.
Ama yine öleceğim şimdi. Ana öldü lan Lord. Lord patates oldu. Lan badank badank dur aslan parçası. Çok fena saldırdım da geri kaçıyorum şu an. Yoksa öleceğim. Şu yandaki minyonları hızlı şekilde keselim.
Badan bir de ölümsüz.
Eşek. Bence hepimiz buradan gidip alırız ya.
Ya seni öldüreceğim.
Beyler şu an çok fena sıkıştık, öyle böyle değil. Geliyorum. Geldim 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 geldim. Geldim geldim yoldayım. Öldüm. Evet arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu videoda da mağlubiyet aldık. Bir anda adamlar maçı çevirdi ve comeback attılar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.